Sözcü T V yayınında gazeteci İsmail Saymaz, Sedat Peker'in son videosunda en çarpıcı bulduğu iddiayı anlattı ve AK Parti içinden Sedat Peker'i hala arayanlar olduğunu söyledi. Saymaz yaptığı açıklamada canlı yayında adeta sinir krizi geçirdi. Saymaz'ın o konuşmasından öne çıkan detaylar şöyle. Sedat Peker'in bahsettiği bakanlıktaki beş altı Aralık görüşmesi olmuş mudur? Bakanın ya da bakanlık yetkililerinin buna yanıt vermesi gerekir. Diğer yandan Sezgin Boran Korkmaz'ın da bu iddiaya açıklık getirmesi gerekiyor. Sedat Peker'in söyledikleri çok ciddi, ağır ve can sıkıcı iddialardır. Sezgin Baran Korkmaz'ın malına çöküldüğünü iddia etti. Benim en çok dikkatimi çeken videolar yayınlandıktan sonra da AK Partililerle Peker arasında diyalog devam etmiş. Herkes herkesi aramış. Videolar yayınlanmadan önceki diyalogları hadi anlayalım diyelim. Sempatileri vardı, görüşüyorlardı. Ancak videolardan sonra telefon trafiği devam etmiş. Bu adam hem Mossad'ın hem C I A'nın ajanıysa, arkasında Biden, yanında Putin varsa niye arayıp görüşüyorsunuz adamla? Bunu anlamak mümkün değil. İktidar yanlısı gazeteciler aramış. Erdoğan'ın ailesine öyle ya da böyle girmiş iş adamları aramış. Siyasetçiler aramış. Aman gözünün yağını yerim, videonda onu söyleme, aman bunu anlatma demişler. Bu şunu gösteriyor. Bugün için halen AK Parti içinden birileri ya da bazı gruplar Sedat Peker'le temas halinde. Her yeni videosunda yakın zamanda görüştüğü bir isimden bahsediyor ya da onunla bağlantılı kimselerin yaptığı görüşmelerden söz ediyor. Bugün hala bir temas olduğunu anlıyoruz. Hem görüşüyorsunuz, etme eyleme diyorsunuz, sonra kamera kapandığında ajan, casus, Mossad falan diyorsunuz. Bu çok tuhaf. Sedat Peker tüm iddialarından vazgeçtiğinde, video yayınlamayı sonlandırdığında ihtimalle etrafında toplanacaklar ve reisim demeye devam edecekler. Ben hayret ediyorum. AK Parti devleti yönetiyor. Kamu ihale kanununun anasını ağlattılar. Delik deşik ettiler. Sırf kendi yandaşlarına para aktarabilmek için yaptılar bunu. AK Parti'nin on iki milyon üyesi var. Yağmur gibi para akıyor onlardan. Hem ihaleler hem yandaş iş adamları üzerinden olağanüstü bir zenginleşme var. Düşe düşe Sedat Peker'in kahvesine mi düştünüz ya? Bu doğruya inanamıyorum, hayret ettim ya. AK Parti dağıtacağı kahveyi Sedat Peker'den mi almış, aklım almıyor. O zaman çayı kimden aldınız? Çayı da size kim verdi? Bu işler böyle mi dönüyor dedi.